Sen nasılsın evladım? Okul iyi mi okul? Aman dikkat edin kendinize, dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük yarabbim.
Hakan Bey cocumuyormuş.
Esta cocuore.
Si no está cocumuyor.
Eskisi kadar cocumuyormuş.
Merhaba.
Merhaba.
Vine'ın yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına kodu?
Hadi canım, içmeyecek misin?
E hadi bir tek içeyim bari. Gecenin sonu. Ne kadar zulmetsen. Hello sir.
Hello.
Say cocumuyor ama.
Cocumuyor ama.
Birader bu Batman dövmesi mi?
Evet.
Bitmediniz ama. Tabi tabi alıyoruz ihaleyi. 72 trilyon mu? <laughs> Bunlar da para mı? Alo Buse. Berçin'in babası iflas etmiş. Aynen tipsizin tekil ya mal. Abi çocuğumu ya. Sen üzüm ye, gülüm incir ye.
Korkma. Kimse görmedi bizi.
Allah dediğin gibidir.
Gözlerinde bulut görmek istemiyorum Bihter.
70 bin keyfi. Cocumuyor.
Bir bitmediniz amına
Aynen bir bitmedin amına.
Ayna ayna söyle bize. Var mı bizden fenomeni Vine'da? <laughs>
Var, işiyor. Her gün vuruyorum kuru kuru kubara. En azından ben milleti açıp oranı buranı göstermedim yani.
Ulan seni orospuluğun
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Aşkım hadi kalkalım.
Tamam, hesabı isteyelim.
Oo saat kaç olmuş ya?
Aşkım nereye? Aşkım hesap.
Aşkım saçmalama ya, cin falan yok.
Sevgiliniz yok mu? Çok mu yalnızsınız? Bize ne amına koyayım?
Oha, Justin Bieber.
Hello. Anne çok acıktım, yemek hazırlasana ya. Baba bari sen. Abi Vine'da fenomenim ya.
Bir bitmedi.
Amına koyayım
ben, amına koyayım.
Aferin kızım, aferin. Hep böyle devam et. Aferin.
Abi Vine'dan kız düşüyor mu ya?
Abi tabii ki de ya. Adil birader cocumuyor mu?
Cocumuyor amına. Ne oluyor amına koyayım?
Ali varmış. Hadi şey. Çekiyorum bak. Ali varmış. Ya bu ne?
Çekiyorum.
Bihter.
Canım.
Cocumuyormuş.
Biliyordum.
Merhaba, ben Emre Altuğ. Gamze bir bakar mısın?
Niye çağırdın sen? Salak, yemin ederim geri...
Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya.
Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz.
Senin Allah belanı versin ya. Cocumuyor ama. Cocumuyormuş. Cocumak nasıl komik değil mi? Hayır! Oh.
Ve ona dedim ki, sen miydin sevgilimi çalan?
Ziya Cem seni sordu. Profiterol.
Vine'ınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım?
Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı, roman oynuyoruz be ya.
1, 2, 3. Yapsana lan!